Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şeytan Mortis çıkana kadar e, ne oluyor lan? Heh, tamam tamam. Şeytan Mortis çıkana kadar Şeytan hediyesi açıyorum. Üçüncü gün. Üçü, harbi arkadaşlar üçüncü gün oldu bu arada. Her gün bir tane böyle şey çıkıyor. Haydi açalım o zaman. Vur getirsin haydi Şeytan Mortis. Hadi dört parmak basıyorum.
Haydari, haydi de gittik haydari.
Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Yaka, yak.
Haydi oğlum çok zorlandı. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Oy oğlum iki gündür karakter çıkıp geliyor.
Sen de ilk
Oğlum. Bir tane daha geliyor, tam bu boşmuş.
Bu yemeği güzel olursa benden al.
Ben bu arada maç yapmadım. Oyuna girdiğim an böyle bir şey geldi. Arkadaşlar üç karakter kaldı. Oyundayım. Keşke Kaze ve Turut falan çıksaydı. Neyse şunu çıkalım. Oğlum üç karakter kaldı. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.